Ne haber? Yeni bir efekt denedim. Nasıl oldu? <laughs> Bakalım yapabilecek miyim? Böyle bir giriş yaptım ama. Evet, yine devrim günlerindeyiz. Dünkü video çok tuttuğu için, çok beğenildiği için biz de yeni bir video çekelim dedik. Halbuki daha şu an editlenmedi bile. 3 kişiye izlettik. 3'ü çok beğendi. 3 kişi beğendiğine göre herkes beğenmiş, beğenecektir diye düşünüyoruz. Yine devrime geldik. Öyle muhabbet edeceğim.
Anneannen arıyor.
Anneannem mi arıyor? Video kayıtta mı şu an hala peki? Anneanne seni arayacağım sonra ya. Bu saatte aranır mı? Derste olabilirdim yani. <laughs> Hatta şu an dersteyim galiba. <laughs> Girmedim. Abi ilişki kavramlarını düşünüyorum yani şu sıralar. Çok yoğun dönemlerden geçtim ben de biliyorsun. Ama insanlar bilmiyor. Çok yoğun dönemlerden geçtim. Çok yoğun şeyler yaşadım. 2 ay. Ondan sonra bir anda kendimi kullanılıp atılan bir peçete gibi düşünmeye başladım. Çünkü biraz öyle oldu gibi ya. Şimdi karşında birisi var. Birisi leziz bir yemek yiyor. O anı yaşıyor, keyif alıyor. Sen de masada duran bir peçetesin. <laughs> Yani aslında o peçete olmayı sen seçmişsin bu arada. Kabul yani. Sen sırf o masada olabilmek için peçete rolüne girmeye razı olmuşsun. Ama o karşındaki insan yemeğini bitirdikten sonra, karnı doyduktan sonra seni öyle bir kullanıyor ki ağzını burnunu siliyor. Elini yüzünü sildikten sonra ağzını burnunu siliyor. Ondan sonra ayakkabısını siliyor falan. Yani öyle bir peçeteymişim gibi hissettim. Sonra bir kenara buruşturulup atılmış gibi. Tam da jacuzzi şarkısı değil mi oğlum bu? <laughs> Şarkıyı anlattım lan. Kağıt gibi buruşuyor. Aynen. Vallahi jacuzzi. Yazmış abi. Jacuzzi'yi seviyorum ya. Vay lan. Gerçekten bir kağıt parçasıymış. Neyse abi. Kağıt parçası gibi seni kullanıp atıyor. Sonra sen tabii üzülüyorsun ya. Niye kullanıp atıldım? Sonra düşünüyorsun yani akıbetini. Şimdi nereye gideceğiz? Belli ki çöpe gideceksin <laughs> bugün. Bok yoluna gideceksin bir yerden sonra. Gittik de belki. Bok yoluna da girdik. Doğada çözündüm.
Geri dönüştün mü?
Geri dönüştüm. Çok uzun sürdü yani. Ama yani neler yaşadım ya. Neler yaşadım 2 ayda. Tamamen benliğimi kaybettim ya. Parçalarıma ayrıştım. Ondan sonra tekrar kendimi buldum derken tam böyle yeni bir sofra bulmuşsun. <laughs> Yeni bir sofra bulduk yakın zamanlarda. Sen diyorsun ki yani tam benim olmak istediğim sofra bu. Aslında bir yerden sonra sofrada yine bak yine bir şarkı, sofrada meze olmaktan bıktık artık da. Yani zamanında biz de çok yemek yedik tabii bu arada. Ama yani iyi insan gibi peçeteleri kullanıp bırakacaksın abi. Ne bu ya? Ne bu ayıp? Bana çok ayıp yapıldı ya. Sonra yeni bir sofra bulduk. Tam böyle iyi diyecek, yemek başlayacak gibiydi. Furkan işte seni masamızda görmek istemiyor. Peçete değişti falan. Peçete kullanmayacakmış hanımefendi. <laughs> Hanımefendi. İyi dedik tamam ya. Sonra biz kendimizi katladık, büktük, uçak yaptık kendimizi. Uçmaya hazırlanıyorduk. Aha daha yeni. Bir daha mesaj. Ya Furkan peçete lazım. <laughs> Ne yapsın şimdi Furkan düşünceli. Furkan düşünceli yani. Hep bu mu yani? Böyle mi diyecek? Peçete geldi. Yedin yemeğini, sildin ağzını, bitti. Hayat bu mu yani? Ne yapacağım, ne yapmalıyım bilmiyorum. Bir yandan da şöyle bir bağlantı kurmaya çalışıyorum aslında. Adnan Oktar'ın dediği gibi işte bu cappuccino'nun kapıyla bağlantısı nedir <laughs> diye soruyor ya. Acaba diyorum ki yani benim bu ilişkilerde yaşadığım saçma olaylar, peçete olmam benim gündelik hayatta temiz biri olmamamla ne kadar alakalı? Yani çünkü ben abi elimi falan yıkamam. Banyo çok az yaparım. Yani böyle bir üşengeçlik değil de aslında yani bir rahatlık var. Mesela dişimi fırçalarım. <laughs>
Kişisel bakımı.
Tebrik bekler gibi. <laughs> Dişimi fırçalıyorum abi, o kadar değil. Kişisel bakımımızı. Ama dişimi niye fırçalıyorum? Mesela dişini fırçalamazsan sende yaratacağı böyle bir payoff'u var yani. Çürüyor abi. Geçen sene 400 lira bir dolguya verdim ya. O günden sonra iyice daha sert <laughs> fırçalıyorum yani. Demek istediğim yok. <laughs> Demek istemek. Şimdi ben kendimi yıkamıyorum. Elimi yıkamıyorum. Yüzümü yıkadığımda da sadece gözümü falan yıkarım. Şimdi böyle bir vurdum duymazlık var. Vurdum duymazlık var. Hastalanmadım da bu arada. Belki onun da şeyi var. Elimi yıkamam, şey yapmam. Kokmuyorum da bu arada. Yani yıkanmadım. Temiz kokuyorum. Gül kokuyorum yani. <laughs> Mis kokuyoruz abi.
Mis kokuyorsun.
Şimdi bu vurdum duymazlıkla, bu kendini boş vermişlikle bu ilişkilerim arasında nasıl bir bağlantı olabilir? Bunu merak ediyorum. Yani acaba elimi yıkasam, yıkamaya başlasam ya da ne bileyim düzenli duş alsam bu ilişkilerdeki dinamikleri de görebilir miyim? Çünkü hayat bir örüntü. Her şey birbirini tekrar ediyor farklı şekillerde. Acaba benim kaçırdığım nokta yıkanmamak mı? <laughs> Yani ne bileyim ya, şöyle bir bağlantı. Ben birinin sofrasına peçete olmaktan çekinmiyorum yani. Peçete oluruz. Yani bu da elimi yıkamam. Nasıl olsa yine kirleniyor. Birinin sofrasında peçete olurum. Nasıl olsa yine kullanılacağım gibi bir bağlantı gibi. Ama artık bu peçete olma olayından da bıktım. Elimi yıkamamaktan bıkmadım gerçi ama yani bilmiyorum ya. Biraz karmaşık geliyor bana. Ne düşündük amına koyayım. <laughs> Evet, ilişkilerdeki düşüncelerim bu yöndeydi. Yani tam böyle heyecanlanıyorsun abi, bir şey yapmak istiyorsun. Hevesini kaçırıyorlar ya. Bir şey istiyorsun abi. Sana demin dediğim. Yani şu hayatta bir şey istiyorsun, tamam mı? Bir şey istiyorsun. İstediğin zaman da olmuyor. Hiçbir şey istediğin zaman da olmuyor abi. Yani kendimi bildim bileli olmadı yani. Tam böyle vazgeçtim ama böyle şey değil. Bunu da denedim bak. Hani böyle sözler var ya. Hapşur hapşur. Hapşursan oğlum. <laughs> Hani böyle bir şeyden vazgeçiyor, geçtiğinde gelir falan. Kendimi kandırmaya da çalıştım. Vazgeçtim falan deyip. Ama halbuki böyle <laughs> beklemece de yaptım yani. Trikler bazen tuttu bazen tutmadı. Ama tamamen işte o dedim ya. Peçeteydik, kullanıldık, atıldık, çöpe atıldık, doğaya karıştık, parçalarımıza ayrıldık. Gerçekten o zaman bir vazgeçiş oldu. Mesela şu anda ilişki kavramlarını düşündüğüm zaman beynimde böyle o kesim çalışmıyor.
Yok yani, yanmış gibi bir şey. Ulaşamıyorum yani oradaki bilgilere. Niye bilmiyorum yani. O yüzden gerçek bir vazgeçiş yaşadım aslında baktığın zaman. Daha da yakın ya. 1-2 hafta önceye kadar. Sonra bilmiyorum yani şu an ne yapacağım. Kesin bir vazgeçiş olduğu zaman sana tekrar geliyor. Bu ne abi? Yani istediğin şey istediğin zaman olmuyorsa niye yaşıyorsun ki? Şimdi gelecek, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Ama bazen de şey oluyor. Hiç beklemediğin zaman istediğinden bile çok daha güzel bir şey oluyor.
Gerçi doğru. Tabi bazen öyle de hediye veriyor yani. Oha diyor kardeşim sen ne yaşamışsın ya. Ben sana fazla yüklenmişim, badirelere bak diyor. Al diyor hediye. Kıyak. Oho diyor Evren Baba. Bize kıyak geçti. Yalandan seviniyorsun. 2 ay 3 ay oyalanıyorsun. Bir önceki bölümde Hacı'nın dediği gibi. Biraz da sen oyalan.
Gel biraz da sen oyalan.
<laughs> Onun gibi oyalanıyorsun işte. Sonra yeniden başlangıç. Bir döngü ya. Hayat sinüs grafiği gibi. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Bazen birde bazen eksi birde. O arada dönüp dolaşıyoruz yani. Bu arada o kadar izlemişsin bak, dakika kaç olmuş. Hala abone olmamışsın ya. Şu an geldi aklıma da benim. Şimdi bir data var. Onu belki paylaşırım. Video abone olanlar videoyu izleyenlerin %20'si falanmış. Ya kardeşim niye abone olmuyorsun? %80'i niye abone olmuyor ya? Abone olun da uzayıp gidelim şuradan ya. Hayatımızı yaşayalım. 5K abone yapalım. Hep beraber gidelim. Size bir şeyler ısmarlayayım. <laughs> Gidelim yani. Videolarda üstüm başımı satıyorum kardeşim sonra. Aha. Ay başı gelecek, kirayı ödeyeceğiz. Nasıl ödeyeceğim? Düşünüyor musun bunu? Yani bu video nasıl çekiliyor? Telefon var, telefon masrafı var. Bilgisayarı var. Hard diski var, şusu var, busu var. Neyse. Ağzımızı açmayalım da abone ola basacaksın abi. Ufacık bir tuş ya. Bas, bildirim zilini aç, şurada galiba. Tam şey yapamadım. Orada mıydı? <laughs> Oradaymış. Neyse. Olaylar böyle. İlişki kavramı hakkında düşüncelerim buydu. Bir sonraki devrim günlerinde görüşmek üzere. Kaç dakika oldu? Oo, temiz. Hadi bay bay. Bay bay.